Sizlerle. <laughs> Demin çok garip bir olay oldu arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar dedim yeni.
Dur ben de başlatıyorum.
Aynen, ben de senin servere giriyorum.
Gel benim.
Sen. Bu ne lan? Feklet'i siktir.
Merhabalar arkadaşlar.
Feklet çıktı.
Ben Fake. <laughs> Evet, ben Fake değilim.
Hayır, sen Feklet değilsin. Yalancı.
Ben Görkem.
Burak abim verdi ona Feklet'e.
Yo, ben buldum. BF Chicken Gamers'ın hayranıyım.
İşte Burak abim o skin'i verdi ona.
Vay anasını.
Canım.
Süper skin ha. Bu arada.
Ne vuruyor?
<laughs> Fake Dead bin basar.
<laughs> O dur.
Sana Fake Dead bin basar. Gel ağaç keselim.
Abi ben ağaç kesmeye gidiyorum. Sen de küstün ben. Hadi iyi akşamlar.
O zaman Fake Dead skin'i sana verecektim ama istemezsin. Verebilirim ben sana skinimi. İkimiz arasını. Şuradaki ağacı ben keseceğim. Ya sen bak.
Arkanda koyun var.
Ya sen onları kes, ben ağaç keseceğim.
Git oraya git. Koyun yoktu, şaka yaptım. Aa, varmış lan gerçekten.
Oha. Şaka maka.
Hem de iki tane varmış. Birisi minicik.
Yaz ağacın altı kırdığında neden hepsi yok olmuyor? Arkadaşlar.
Barışçılda mıyız lan?
Barışçıl. Dur ben barışçıl. Aynen barışçılıyız, süper bir şey.
Kanki sana bir tane sürpriz vereceğim.
Neymiş o, kesin koyundur. Gündür. Bir şeydir.
Aynen gündü.
Ya çok havalı bir yere koydum ha şeyi.
Ne?
Crafting table'ı. Ben kendime kazma yaptım, madene iniyorum. <laughs> Ne çabuk diyecek şimdi adam ya.
Demedim ki. Demedim ki.
Evet demedim. Var mı diyeceğim? Yes, bir
Yok.
Yes, ben madene çıkıyorum. Sen gelirsin gel, gelmişsin gelmeyin.
Tamam, ben gelirsin. Ben gelirim.
Yes, agi bizim mağara bulmamız lazım bak şimdi. Olmuyor bak böyle. Domuzları kes lan. Yağız, güzel bir mağara var şurada. Mağara değilmiş o, su birikintisiymiş doğru. <laughs> Oha, kum havada duruyor lan. Baksana şuna.
Bir dakika.
Gel bir yanıma bak oradan bak. Bak oha.
Görkem sana bütün eşyalarımı vereceğim. Gel.
Sen gel, bu kum yukarıda duruyor. Aha aşağı indi.
Allah belanı.
Yağız clay'miş lan bu, taş zannettim ben bunları.
Oğlum ölmüyor bu.
Ölmesin. Daha iyi.
Al. Öldürdüm.
Clay'ler Clay Soldier modunu tanıtırken çok güzel video çekiyordu ya Fake. Clay Soldier modu. Clay görünce aklıma geldi lan.
Oğlum sen ne yaptın?
Clay topluyor Hagi. Tuğla yaparız. Ev yaparız tuğladan.
Sen çok garip bir insansın. Dırırın. Arkadaşlar bunu Entity 303 yaptı. Dırırın.
<laughs>
Dırırın. <laughs>
İşte ya. Yağız böyledir arkadaşlar. Her gün böyledir. Çaktırma, öyle değil. Ben size dedim. Yağız'ı demedim ama Yağız ona dedim zannetti ve Yağız çaktırmadı.
Kanki crafting table'ı kırdım.
Ağzına. Geri koy onu. Seni kazmayla döveceğim. Ödül olarak.
<laughs> Yaz git. Yaz çıkamıyorum buradan. Yaz önümü koparsan sen. Önümü kopar. Kapar. Git.
Ya ne vuruyorsun?
<laughs> Kaç canı gitmiştir kim bilir.
1,5.
<laughs> Tabii de kazmayla vurduğum için ben çok proyum. <laughs>
<laughs> Çok vuruyor. <laughs>
Yaz ben madeni.
Kanki maden buldum.
Hadi canım. Hadi bakayım.
Gel.
Yaz o sende bug'dır belki. Neredesin?
Ben buradayım. Buradayım. Buradayım.
Neredesin?
Gel buradayım bak.
Koyun buldum ben neyse.
Şş, bak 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 bak. Şş, alo. Şş, şu arkandayım. Oğlum.
Ben gördüm. <laughs> Göremedim lan seni. Videoda görürsün.
Gel gel. Bak gel bak. Bak tam şurada.
Umarım salak bir mağara değildir.
Bak.
Vay anasını satayım. Bu vadi lan. Gel. Aa sana ben buraya gelmem.
Ben de gireyim. Girmeyeyim. <laughs> Girmeyeyim.
Ya biz burada oynayalım. <laughs>
Biz burada uyuyalım. Gel inek.
Ne kesiyorsun lan sen?
Çorba içiyorum. Bak bizim bir tane çocuk var. Onunla dalga geçiyoruz. Okurken şey çorba içmiş gibi ses çıkartıyor. Çorba içme diyor. <laughs>
Çok güzel bir dalga geçmemiş.
Aynen.
Tebrik ediyorum.
Boom!
Ben parlaklığımı açmadım, madene iniyorum lan.
Valla.
Evet. Şimdi açtım ama. Flash gibi kırdım lan. Flash öyle kırmaz lazım. Flash hızlı. Biraz buraya düşme sakın. Gel yanıma ben buraya.
Kanki burada bir tane daha maden buldum.
Yes orası. Yes galiba o bizimle birleşiyor. Gel bir. Gir ona. Yes parlaklığını aç gir.
Neden ki?
Parlaklığını aç gir.
Canım istemiyor, girmeyecek.
Girmezsen girme ya.
Oğlum bizim crafting table'ı kaybettik.
Suyun içinde lan. Sen koydun. Onu koymasaydın hiçbir şey olmayacaktı. Hepsi senin suçun. Evet.
<laughs>
Yes ben de diyorum nereden ışık geldi lan? Bu altını kazıyormuş tabii yapmış. Yes kapama lan, ışık geliyordu ne güzel.
Anneciğim. <laughs> Ay ölüyordum.
Ben de senin.
Vadiye düştüm.
<laughs>
Şaka. Hemen gülmeyeceksin öyle.
Bak şimdi yine ışık geliyor. Bak ışık gelmiyor.
Ana bir tane daha maden buldum.
Yes yanıma gel. Oyundur, reklamdır.
Ana sen varmışsın lan burada.
Hani neredesin lan? Yaz kömür buldum milyonlarca.
Pömür buldun. Pömür mü buldun?
Yanına gel. Benim kazmam var, senin yok.
Geldim.
Tamam. Çekil lan.
<laughs>
Öldürürüm seni. Lan bana da kazma var lan. Var mı diyeceğim? Var mı lan diyeceğim? Var mı?
Ölüyorum.
Tamam, dalga geçiyorum seninle sadece, tamam mı? Bana bir daha vurursan ölürsün. Bunu bilmiş ol. Kesin vuracak. Ben kör. <laughs> Yok lan. Arkandayım. Arkandasın zannediyorum.
Bir daha göremezsin beni dedim senden.
<laughs> Yaz gel.
Bir daha göremeyeceğin bir yere gideceğim.
Yaz gel. Yaz gel, vurmayacağım.
Bitti.
Sağlık olsun. Yes. Seni Alex'le görünce çok <laughs> çıkamıyorum lan.
<laughs>
Yaz gel. Hadi.
Hayır, ben gidiyorum.
Ya sana 48 tane clay veririm.
Onu ne yapacağım lan? Götüme mi sokacağım?
2 tane odun, bir tane kazma.
Hayır. Ben gidiyorum.
6 tane kömür, 15 tane cobblestone.
Hayır, ben gidiyorum.
Yüz atarım seni.
At. Çok güzel oldu.
<laughs>
Sağ ol.
Yaz sen kendine girme yeme. Yaz oynadık, tekrar gir Görkem'e.
Oha lan, bu ne lan?
Yaz Görkem'e girsene lan. Yaz videodayız.
Map'e bak.
Görkem'e gir. Onu sonra oynarız beraber videosuz.
Görkem yok ki burada. Steve var.
Tamam o zaman Steam olsun. Yaz gel bak, cıvıtmayacaksın. Videodayız.
Eşyalarım gitmiş.
Zaten yoktu kesin.
Dırırın.
<laughs> Yaz 3 tane domuz etini bana verir misin lütfen?
Ay vermiyor.
Tamam verme.
Onlar benim. Ben onları kendi emeğimle buldum lan sen. Sana ne oluyor kafacı?
Yaz tavuğu öldürme. Ben bir BF çıkkın görmezsen hayranıyım. Onu öldüremez. Onu öldürürsen ölürsün. Tavukları öldürmeyeceksin.
Tavuklar. Tavuk. Tavuk.
Ona seed ver.
Seed nasıl veriliyor lan?
Verilmiyor ama vurma sakın. Vurursan ölürsün.
Oha lan. Ulan ne oldu lan?
Ne oluyor?
Videoda görürsün. Bak.
Böyle koşuyordum. Böyle hızlandı hemen lan. Bu neydi kız Fatma? Kız Fatma mı?
Lan. Nasıl? Benim domuz eti.
<laughs> Yaz gel taş toplayalım.
La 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 la.
Yaz biraz daha.
Ya ben ayakkabı yapacaktım ya.
Yaz sen koyun topla. Koyun topla.
Koyun yok ki. <laughs> Koyun <laughs> nasıl toplansın?
Bilmem. <laughs> Koyun topla. Koyun topla. Yaz ben bir tane daha taş toplayıp geleceğim seni. Yes süper taş.
Parkur yaptım.
Yaz ben taştan set çekeceğim kendime.
Taştan set mi çekilir lan? Allah'ın malı.
İşte sen bana ne diyorsun lan? Yes. Odun kes gel. Odun yok lan.
Biz crafting table'ımız nerede?
Sana hangisini yapacağım lan? <laughs>
Biz crafting table'ımız nerede söyle.
Ben nereden bileyim salak?
Sen koydun salak.
<laughs>
Ben bir eve çıktım habersin tamam mı? Ben çıkarım.
Koyun gördüm. Onca emeğimle iki tane koyun gördüm.
Kes onu.
Onca emeğimle. Sen onca emeğimle hani
Ben bir tane koyun görmüştüm kahverengi.
20 yıllık emeğimle. İşte ben de onu gördüm. O bebekti. <gasps> İki tane şey geldi. Bak girdi lan.
Yes, ben orman gördüm, bir sürü ağaç var. Hayırlı olsun vatana millete. Ormandayım ben, gel yanıma.
Oğlum bu ölmüyor lan.
Ölmesin. Kazmayla vur. Yes, gece oluyor bak. Senin yüzünden.
Ben ye. Oğlum.
Yes, gece vakti madende gezinelim mi? Bedrock'a kadar inelim mi?
Sen neredesin ki? Ben seni göremiyorum.
Biz kaybolduk.
Dur ben seni bulacağım.
Ben ormandayım Yaz.
Orman neresi lan?
Orman. Evet orman.
Şuradaki orman mı?
Aga orası.
Değil mi?
Galiba huş ağaçları var her yerde bak. Huş ağaçları.
Hayır orası değil.
Ya tekrar gel bir bakalım. Bakmakta fayda var.
Yok. Aa seni gördüm.
Hadi.
Aa kummuş lan o.
<laughs> Sen beni kum yerine koyarsın ha.
Hayır seni yanlışlıkla kum sandım.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Telefonun başında.
Evet, telefonun başında çaresiz.
Evet çok iyi bir mantık. Abi bir tane koyun.
Yaz beni bulmanı emrediyorum.
Ben seni bulamıyorum.
O zaman bul.
Bulamıyorum diyor.
Gel sana taş balta vereceğim bulursan beni. Tamam mı?
Hadi koşalım. Taş balta için.
<laughs> Taş balta için. Ya tavukları öldürmüyorsun değil mi?
Evet.
Süpersin.
Sağ ol. Koşarım çaresizce.
Yaz şunu görürsen benim yanıma geldiğin anlamına gelir.
Ne?
Crafting table ağaç. Bak. Bunu görürsen yanımdasın demek. Ben buralara çıkıyorum.
Oğlum ben öyle ağaç bile görmüyorum ki şu. Kanki çok şanslıyız.
Neden?
5 tane şeyim var ve de koyun var.
Ve de koyun var. Aynen ama siyah koyunu ben bir kere görmüştüm.
Kanki gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Bak. Ağacın altı yok.
O zaman bizim crafting table'ı koyduğum yer ama sen onu kazdın. Ama o taraflara.
Lan. <laughs>
Fake dedim. Oha.
Fektet'in uçma hali. Görkem seni gördüm.
Sende lag var.
Lan. Neredesin oğlum sen?
Neyse oyuna çık gir. Sende bug var.
Ne?
Koyunlar gitti. Nerede?
<laughs> Yaz yününü üstü atmış falan filan. Yapmış bir şeyler ama.
Kanki gördüm seni. Gördüm. Olduğun yerde dur.
Hangi? Ben geziyorum.
Görkem dur. Ben buradayım.
Neredesin lan?
Geldim. Bak.
Altına taş balta.
Al.
Altına taş balta. Bana yünleri ver.
Al.
Hadi lan at. Hah.
Ha, taş baltam var artık.
Yaz hadi yatalım.
Herkesi döverim, herkesi döverim. Bom bom bom.
<laughs> Yes, taş kazma.
<laughs> Bom bom bom. Bende neden gözükmüyor?
Ne? Çakal ya. Neden bana yapmıyorsun ama?
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Çok havalı gözüküyor mu?
Çok özür dilerim.
2,5 vurdum. 2,5 vurdum lan.
Bana da yapsana.
<laughs> İçine yaptı.
<laughs>
İçine yap.
Oğlum ben başka bir yerde yapmak istiyorum.
Hadi ayrı ayrı. <laughs>
Oğlum lan! Abi.
Benim yatağımı almaya çalışıyordun.
Ya oğlum git.
<laughs> Hadi lan.
Hayır.
Tamam hadi sen başka yerde yak.
Lan. Yatağım kayboldu.
Ben uyudum. Uyumuyorum. Uyudum.
Ben de. Gel. Gel.
Hayır uyuyamadım.
<laughs> Yeter lan artık.
<laughs> Yaz yapma.
Oğlum bak. Yeter artık.
Yaz kalkmadım ya. Benim nasıl yok videoda görürsün.
Oğlum.
Lan videoya bak.
14. 14 33. Ben de.
Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Osuruk baba.